Evet, şu an Bayraktar Dede Türbesi'ndeyiz. Konya Ereğli'de. Buradan hemen karşıda Konya Ereğli surlarına ait bir parça bulundu yakın zamanda. Yapılan inşaat kazısında tesadüfen Konya Ereğli'de surların olduğu biliniyordu. Osmanlı döneminin sonlarına doğru kalıntıları vardı ama zaman içinde herhangi bir koruma altına alınmadığı için yok oldu. Evet, şu anda karşınızda Konya Ereğli surlarına ait olduğu düşünülen bir duvar kalıntısı görüyorsunuz. Bizans döneminde İmparator Heraklius döneminde altı yüz otuz sekiz yılından itibaren Arap saldırılarının artması ve Antakya'nın Arapların eline geçmesinden dolayı güney sınırını korumak amacıyla İmparator Heraklius döneminde Konya Ereğli ve çevresindeki birçok şehre sur duvarı ördürülmüştü. Bu sur duvarı Osmanlı'nın son dönemlerine kadar parça parça kalmıştı. Fakat zamanla tamamen ortadan kalkmıştı. Bu gördüğünüz kalıntı da o döneme ait. Evet, inşallah bu duvar ortadan kaldırılmaz ve koruma altına alınır.